Merhaba arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum analizlerin son durumlarını inceliyoruz. Twitter'da yoktum. Orada yeni bir hesap açtım. Analizleri anlık olarak Twitter ve Telegram'da, detaylarını ise YouTube kanalımda paylaşıyorum. Hissemiz Arsan. Arsan'da makine takımda olduğu gibi bir pozitif uyumsuzluk olduğundan bahsetmiştik. O zamanki değerlerde direncimizin on bir lira seksen beş kuruş, hedefimizin on iki lira seksen beş kuruş, stop loss'umuzun ise dokuz lira doksan bir kuruş olduğunu belirtmiştik. Bakalım bu geçen üç günlük sürede Arsan hissemiz ne yapmış? Arsan bugünü yüzde iki nokta on dörtlük art-, artışla kapattı. Değeri ise on bir lira kırk üç kuruş. Herhangi, grafikte herhangi bir bozulma yok. Bu şekilde takibe devam ediyoruz. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Sevgiyle kalın.